Uyanınca organlarımın hali. Beyin. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Okula. Sayfa kaçta kaldık ya? Herhalde dokuz bin dokuz yüzdü. Evet, dokuz bin dokuz yüze geldik. Hadi son sayfayı da güzel çöz. Yani bunları, bu kitabın hepsini güzel çözdüm. Bak bunu en güzel yazımla yazacaksın. İnanıyorum. Midem. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım okulda niye hiçbir şey yemiyor ya. Okulda çatal kaşık yiyor, onları yiyor. Ya okula bak. Ha kahvaltı geldi. He bir şey atıyor. Bu ne? İnsan mı dövüyor bunu? Ya okulda da bunu çıkartmazlar ya. Okulda bunun ne işi var? Çantasından çıkmıştır herhalde. Şimdi çantasında da kim bilir ne var? Çantasında kim bilir ne var? Çantasında var ya kesin kaka var. Bunu biliyorum. Kaka var. Ha bir de su var yani. O kadar. Başka hiçbir şey yemiyor. Ha bir kaşık var. Ha bir de su var. Ha, bir şey değil. Dur. Su içti. Hadi bari. Ses tellerim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Yeni gün. Konuşmaya da başlayacak şimdi iki saat. Okulda kankalarıyla konuşacak. Okulda kankalarıyla konuşacak. Ama geldi okula. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, mide yardım et. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hayatta mıyız? Değiliz herhalde. Kankalar ne yapıyor be? Bunlar ne yapıyor? Konuşmaktan mı ölüyorlar? Herhalde öyle. Tamam. Kalbim. Abi Allah rızası için şu organlarına bir sahip çık. Allah şu organlarına bir sahip çık. Allah rızası için. Püh.
Ben kaşık ağlıyorum. La bu çocuk organlarında ne yapıyor? Tövbe station. Allah Allah. Şuradan bir dışarı çıksam var ya. Ne yapacağım, onu döveceğim. Ama çıkamıyorum işte. Burada bir alan var. Çıkamıyorum. İnsan böyle bir şey mi koy? Estağfurullah.